Kıyı Ege Belediyeler Birliği'nin çok değerli meclis üyeleri, değerli belediye başkanlarımız, çok değerli meclis üyeleri. Kıyı Ege Belediyeler Birliği'nin olağan meclis toplantısını açıyorum. Yeterli çoğunluğumuz var. Nice yüzyıllarda Cumhuriyetimizin yaşamasını diliyor ve bunu bize emanet eden, Cumhuriyeti emanet eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını bir kez daha saygıyla, minnetle anıyorum. Değerli arkadaşlarım, üçüncü maddemiz başkanlıktan verilen önergelerin görüşülmesi. Birinci maddesi, birliğimize üye olmak isteyen belediyelerin meclis kararlarının okunarak karara bağlanması.
Adıyaman ili Yaylakonak Belediye Meclisi'nin almış olduğu 06.09.2023 tarih ve 13 sayılı kararında belediyelerin hizmet alanlarını geliştirmek,
Değerli üyelerimiz, Yaylakonak Belediyesi'nin bu talebini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Böylece 108. Belediyeye ulaşmış olduk. Değerli arkadaşlar, 3. maddenin B fıkrası, birliğimizin 2024 yılı çalışma programı görüşülerek karara bağlanması.
5355 sayılı Mahalli İdareler Kanunu'nun 14. maddesinin B fıkrası ve Birlik Tüzüğü'nün 12A maddesi gereğince hazırlanan 2024 yılı çalışma programı aşağıda maddeler halinde çıkarılmıştır. 1. Birlik tüzüğümüz hükümleri gereğince içerisinde üye belediyelerimizi ziyaret ederek karşılıklı diyaloğun güçlendirilmesi, görüş alışverişinde bulunması sağlanacaktır. 4. Yapılması gerekenler, yerel yönetimlerin turizme sağlayacağı katkılar konusunda birlik çalışmalarınızı verimli hale yapmış olduğumuz çalışmaların yasallık kazanması için ilgili kurum ve kuruluş yetki konusunda gerekli girişimlerin yapılması planlanmaktadır. 17. Görüşmeler sağlanacaktır. 18. Turizm konuları ve imar yasası ile ilgili belediyelerin bulunmasına karşılık atama yapılamadığından hizmetlerin yürütülmesi birlik üyelerimiz arasında birliğimize katkı sağlayacak ve işlemleri yürütecek kişi, kurum ve kuruluşlar.
2023 mali yılı bütçemiz 4 milyon 150 bin Türk lirası olup yıl içerisinde yapılan çeşitli etkinliklerden dolayı bütçemizin yıl sonuna kadar yetmeyeceği anlaşılmıştır. Bu nedenle ek bütçe düzenlemesine ihtiyaç duyulmuştur. Ek bütçemizde tören, temsil, ağırlama giderlerimiz, yani onlarda toplantılar için harcanan ödeneklerdir. Bunun içinde Milyon lira ödenek olmuştur.
Evet değerli arkadaşlar, bu konuda görüş bildirmek isteyen arkadaşım var mı? Olmadığına göre ek bütçeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Evet efendim, çekiyoruz.
Evet, şimdi bir dakika. Şimdi çekebilirsiniz belki.